Dur bak şimdi babayı seyret oğlum baba.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şöyle Brawl Stars. Ama arkadaşlar bu Brawl Stars birazcık değişik. Bu Brawl Stars daha e, yani hileli Brawl Stars diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk yedide kırk yedi var. Sizin için Brawl Pass alacağım. Gördüğünüz gibi elmaslarımız. Elmaslar. Tabii ki arkadaşlar oyuna para yatırmadım. Hileli yükledim. Maalesef bunu heh, şunu alıyorum. otuz bin yapacağım. otuz bin oldu mu bilmiyorum. Bakmıyorum ki. Ay otuz binden fazla yapmışım be. üç yüz bin. Evet tamam. Evet. Arkadaşlar sizin için Brawl Pass alacağım. Tabii yüz altmış dokuz değil iki yüz elli. Ama arkadaşlar size şöyle göstereyim. Silahşör koltuğu alamıyorum. Örneğin bunu alıyorum. Kutular açılmıyor arkadaşlar. Çünkü bütün karakterlerim bütün karakterlerim çıkmış olduğu için. Zaten ben çıkarmadım. Gel, gelmeyen şeyler bile var. Örneğin size şöyle göstereyim. Oyuna gelmeyen karakterler, örneğin çocuklar var. Oyuna geldi ama örneğin arkadaşlar Amber. Amber oyuna geldi ama biliyorsunuz ki e, şu gelmedi. Oynayanlar bilebilir. Bilir zaten. Daha bu şey gelmedi. Şöyle. Ama çok şık bir görünüm. Sizin için arkadaşlar deneyeceğim. Şöyle. Atışları arkadaşlar şöyle. Şu bel çıksın. Şöyle atışları. Yani aslında çok bir şey yok arkadaşlar. Yani çok abartacak bir şey yok. Sadece kostümü değişik. Tabii öleceğim ben. Çünkü ben oynayamıyorum. Öldüm. Böyle arkadaşlar. Birisi isim vermek istemiyorum. Bana şey yazmış. Ne kadar da saç yok bir şey yazmış. Ben zaten senin suratını görüyorum falan yazmış. Tamam görüyor olabilirsin. Saçma falan da satmıyorum. Konuda yalan arkadaşlar. Ben yani uğraşıyorum. Eğer sizce de saçmaysa lütfen saçma yazabilirsiniz.
Neyse. Bu güzel gün bir şey yapmayalım. Öldüm.
Hibernate.
Yalnız Belle çok güzel oynuyormuş arkadaşlar. Bu arada etraftan ses geldiği için özür diliyorum.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ben kazandım. Gel bakalım Leon. Allah. Ha. Arkadaşlar burada ee, B de var tabii ki. Ben şu an çok berbat oynuyorum. Ama B'yi de deneyeceğiz. Başka oyuna gelmemiş karakterleri falan var mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. İnşallah her şeyi deneyeceğiz. Hayır, bu sefer bana gelme. Hep neden bana geliyorlar ya? Belle çok iyi oynuyormuş. Arkadaşlar Belle'i de deneyebilirim isterseniz. Ya da Brawl Pass'imi tamamlasak. Ya bu sefer ölmeyeyim. Ve ben Amber ile arkadaşlar atışlarımı hiç yapamıyorum. Altı
Does anyone have a fire extinguisher?
Şu görünüşüme bakın arkadaşlar. Bir dakika, şu düzgün dursun bir. Ha, böyle duruyor. Şöyle bir görünüm arkadaşlar. Bakın şöyle sallandığında sallanıyor yok sallanmıyor. Şöyle arkadaşlar karşılaştırırsak. Şöyle. Ama yenisi bence daha güzel. Yani daha gelmedi tabii. altı gün var, yani bir hafta var. Böyle duruyor. Şöyle. Ve arkadaşlar size çok şaşıracağınız bir şey. Bakın Shelly'nin normal iki tane şey yoktu sanırım. Hatırladığıma göre bilmiyorum var mıydı? Arkadaşlar bir de biliyorsunuz ki B var.
Beautiful.
B. Baş düşman B arkadaşlar. Bu da daha oyuna gelmedi. Bunu da sizler için deneyeceğiz. Atışlarını falan göstereceğim. Atışları şöyle. Çok tatlı. Zaten B'nin her şeyi çok tatlı. Sağ ol Piper. Aman öldürdüm. Ne diyorum, ölmemem gerek. Ama Nani çok güzel oynuyor.
Öldüm ya. Yine mahvoldum. Arkadaşlar öldüğüm için ben sizin için bir kere daha oynayacağım.
Let's go explore.
Bu sefer şeyle oynayacağım arkadaşlar. Çiftte oynayacağım.
Be cool.
Şöyle. Arkadaşlar isterseniz siz de yükleyebilirsiniz. Ben şu an size yani bu tanıtım gibi bir şey oldu.
I D'ni de ver. Arkadaşlar arkadaşlık ister.
Evet ama hileli için arkadaşlar bu I D.
Null's Brawl için.
İşte NULLS Brawl. Of, boşa attım ya. Ses kısar mısın? Bir de şöyle şöyle şöyle. Neden kimse benim yanıma gelmesin? Ya işte. Aynen öyle. Şuraya çekelim. Arkadaşlar gelmiyor adam ama bizi patlatıyor. Patlatsam mı? Kaç kaç kaç. Oha, neden ben hep aynısını yaşıyorum ama? Şuraya yapayım. Frank yapamazsın, izin vermiyorum. Hoş geldin. Allah, öldüm. Arkadaşlar Null, Blo Null Brawl şeyden yüklenmiyor bu arada. Evet.
App Store.
App Store'dan yüklenmiyor. Apple Store'dan. Bu nereden yükleniyordu? Google'dan falan yükleniyor.
Go explore.
NULL Stars yazsanız zaten çıkıyor.
Null Brawl.
Null Brawl Stars ne ya? Ölmemem gerek. Ölürsem eksi seksen yiyeceğim. Hadi. Öldü, öldüm zannettim. Aa, artı otuz almışım, pardon.
Be cool.
Pardon pardon ben karıştırdım arkadaşlar. Bunun da şekli böyle. Birinin kaçıncı kostüm oldu bakalım.
Call me honey. Be free.
Bunu saymayalım çünkü bu normal bir.
Be
bir, iki, üç, dört, beş.
cool. Beautiful.
bir, iki, üç, dört, beş.
Let's go explore.
Ay, sesim kısıldı. Size şöyle göstereyim arkadaşlar.
Brawl. Jess will fix it.
Arkadaşlar burada oyunda olmayan karakterler de var. Abi değil mi? Piper'ın falan gümüş ve altını yok daha. Şeyin de yok. Emz'in de yok ama bende var arkadaşlar.
She's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Yok yok. Yoktu. Piper'ın falan yoktu sanırım.
Fullemen gerekiyor gelmesi için.
Bilmiyor muyum?
Evet ama bazı karakterlerin gü- gümüşü altını yok.
Ha evet. Doğru doğru pardon.
Emz'in sanırım yoktu. Emz'in böyle.
Hashtag no filter.
Saf gümüş Emz.
I'm only here for the trophies.
Bir de galiba Piper'ın yoktu. Ben şu şeyi çok seviyorum.
Hashtag no filter. You are so bad.
Bu Süper Hayran Emz. Ben size ne gösterecektim? Ondan dokuz dakika geçmiş. Şöyle. Korsan cin, kötü cin, saf altın cin, saf gümüş cin. Bu ne?
Turbo time!
Max'in ne ara bu kadar oldu? Leon'un arkadaşlar bu da.
Invisibility!
And the barely have time. Arkadaşlar bir de size şey gösterecektim. Ha bakın. Şu bende var arkadaşlar. El yapım el el yapımı Surge.
O da henüz oyunda yok.
Surge. Evet bu da henüz oyunda olmadığı için bunu size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle atışları şöyle. Ha atışları böyle ne atıyor? Atışları pet şişe atıyor. Pet şişe ve bant atıyor arkadaşlar. Zaten el yapımı Surge. Evet çok güzelmiş atışları. Böyle şeyler böyle fena değilmiş. O zaman şunları niye şey yapalım? Arkadaşlar maalesef yapamadık arkadaşlar. Kazanamadık ama size şöyle gösterirsem kartondan, banttan, boyadan ve pet şişeden yapılmış arkadaşlar. Kaynaklar. Zaten kaynaklardan hepsini arkadaşlar ve sizin için para harcayacağım. Ar- arkadaşlar burada gerçekten oyuna para atamıyorum değil mi abi?
Çekildi mi?
Hayır, yok öyle bir şey değil. Yani öyle şey yapamıyoruz. Çünkü ben
Zaten çok yatırılmadı arkadaşlar.
evet.
Zaten o kadar para yatırılmaz ki oyuna.
Yani.
Ücret falan para yok.
Belki evet. Bu da sizin için.
Mega kutuya gidelim. Sizin için şunu da etkinleştiriyorum. Ve son dakika arkadaşlar. Son dakika haberiyle. Allah. O şimdi çok uğraşacağız mı? Hiç yapmayayım şey diyecektim arkadaşlar. yirmiye kadar geleyim sizin için. Ve yirmide de şöyle bir kapanış yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi sezonun sonuna şöyle gö- göstereyim. Sezonun sonuna sıfır saniye. Zaten şey yapamıyorum. Ve arkadaşlar doğru. Doğru, bende hepsi vardı. Bir de oyuna gelmeyen başka şey yoktu arkadaşlar sanırım. Şöyle Squeak. Squeak'i zaten belki herkes biliyordur. Her şeyi çok merak ediyorum. Liderlik tabloları. Yerler.
Rosa, Rosa mı bu? Aa, ne yapıyor, özelliği ne? Dur oyna diyelim bir.
Ya.
Büyük olmak mı?
otuz.
Kim o?
Oo. Dünya.
Kımıkıl,
Yok, ben şunu yapacağım. Yerler.
Öldü.
Yerleri yapamadım arkadaşlar.
Hani büyük oluyordu biraz sonra.
Ben daha dört yüz on kupayım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi ben elli birinci kupadayım. Dım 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 dım. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.